Geri bas.
Bir dur, bir dur, bir durun, bir sakin, bir, bir dur. Tamam sakin olalım ya.
Ya neye sakin olayım Sedat abi? Neye sakin olayım? Mahallenin kızına vurup kaçmışlar ya. Neye sakin olayım ya?
Tamam oğlum bir dur ya, bir anlayalım ya. Ne var ne yok. Bir bakalım anlayıp dinlemeden ya.
Ya neyi anlamayıp dinlemeden abi ya? Vurup kaçtılar ya. Neyini anlayıp dinlemeden? Gözünü seveyim ya. Verecekler o katili.
Aç, aç. Dağılın. Biz içeri baktık, bir şey yok.
Halil.
Ne Halil abi? Bana Halil malil deme ha. Hastayım ha ben.
Arabayı dediğim gibi hallettiniz mi?
Hallettik Süleyman Bey. Görüntüleri de hallettik.
Peki öğretmen?
Onu da.
Kız yaşıyor mu?
Bilmiyorum. Burası böyle karışınca hastaneyi aramak aklıma gelmedi.
Ben sizin aklınıza. Şu serseriyle konuş.
Hangisi?
Anlayacağı dilden. Elebaşları o. Onu ikna edersek diğerleri peşinden gelir. Bu meseleyi büyümeden kapatmamız lazım. Çocuklarımızın da okulun da geleceği buna bağlı. Duydun beni.
Evet efendim.
Güzel.
Ha, gel sen gel gel.
Tamam, tamam sakin, sakin, tamam. Tamam.
Kışkırtma kimseyi.
Tamam, tamam sen.
Bakın. Beni dinleyin. Şimdi okul müdürü Fikret Bey bir konuşma yapacak. Sakin sakin dinleyin.
Tamam. Halil, bir dur bir dinleyelim ya.
Arkadaşlar, acınızı paylaşıyorum.
Eh.
Hem bir mahalleli olarak hem de bir insan olarak bu olanlar karşısında üzülmemek elde değil.
Ya bırak lan legal ya.
Verecekseniz lan o şerefsizi.
Tamam, Orşan.
Sakin.
Lütfen sakin.
Ancak iddia edildiği üzere kazaya karışan aracın kampüsümüzde saklandığı bilgisi tamamen yanlıştır.
Sen bana yalancı mı diyorsun lan? Sen
Sakin.
O dilini var ya, o dilini böyle boğarım o dilini.
Tamam Ali.
Arkadaşlar, lütfen sizleri sükunete davet ediyorum. Beyefendi isterseniz sizi kampüsümüze davet edelim. Buyurun bir de kendi gözlerinizle bakın.
Hadi sen bir gir bak. Bir, bir gör bakalım bir var mı yok mu? Bir gir bak hadi. Hadi. Açın şurayı şimdi sakin olun arkadaşlar. Açın.
Bak. İsim Halil'di sanırım.
Ya neyse ne, Halil malil. Adam nerede onu söyle.
Halil Bey lütfen sadece konuşmak istiyorum.
Ya konuşacak bir şey yok müdür bey. O yerini söyle bana.
Halil Bey. Dilerseniz önce biraz konuşalım. Söyleyeceklerim ilginizi çekmezse dilediğinizi yapmakta özgürsünüz. Buyurun, içeri geçelim.
Anne, nasıl durumu? Öğrendin mi, iyi mi?
Doktor bey birazdan burada olacakmış. O bize bilgi verecek.
Arkadaşım iyi mi? Nasıl durumu? Ne olacak?
Kızım bir sakin ol.
Hayati tehlikeyi atlattı.
Oh çok şükür.
Neşe, siz nesi oluyorsunuz hastanın?
Ben, ben çocukluk arkadaşıyım. Kar kardeş sayılırız biz.
Leyla bizim komşumuzun kızı hocam. Yaşlı bir babaannesi var ama ona söyleyemedik. Babası da burada değil. Şimdi siz ne söyleyeceksiniz lütfen bize söyleyin.
Hastanın omuriliği ciddi anlamda hasar görmüş. Tabii biz elimizden geleni yaptık ama...
Ama? Ama ne? Ama ama ne anne? Açık açık söyler misiniz? Ne olacak? İyi mi durumu? Olur durumu iyi mi?
Kızım sakin ol. Sakin.
Birkaç ameliyat daha olması gerekebilir. Tabii biz daha sonra fizik tedavi seçeneklerini de değerlendireceğiz. Ama yine de yürüyebilmesi için çok fazla efor sarf etmesi gerekecek. Çok geçmiş olsun.
Anne!
Anneciğim.
Anne!
Yok tamam. Kalkacak ayağa anneciğim.
Oğlum abim nerede? Neyi bekliyoruz? Girip dalalım şu okula ya.
Ha geliyor Halil abi geliyor.
Heh.
Mahalleli hele beni bir dinleyin. Tamam. Ben şimdi gördünüz içeri girdim baktım. Araba yok. Nasıl yok Halil abi? Kes lan tatabayı. Basmaya yok lan işte.
Abi sen demedin mi var diye?
Ya Allah Allah olur mu ya?
Oğlum ben size yalan borcum mu var lan? Siz benim mahallelimsiniz oğlum. Girdim içeri baktım. Didik didik her yeri aradım. İçeride araba maraba yok. Anladınız mı? Hatta gittik müdürle o kamera kayıtlarım neyim var ya hepsine baktık. Yani yanılmışım abi ya.
Ya Halil sen bizimle kafa mı buluyorsun kardeşim ya? Sen bu araba buraya girdi ben de bunu gördüm demedin mi ya? Gördüm demedin mi buraya girerken?
Ya Sedat abi işte ben de kafam karışmış o araba peşine düştüm falan derken öyle karışmış işte ya.
Allah. Bak sen doğru düzgün bakamamışsındır. Biz bir girelim, kendi gözümüzle bir bakalım var mı yok mu da? Ha? Tamam mı? Bir girelim. Kardeşim.
Bırakın lan artisti! Bırakın lan! O mahalledeki kız Leyla benim de kız kardeşim. Cemal amcanın emaneti lan! Benim kadar kim istiyor lan o herifin hayvanın yakasına yapışıp böyle ciğerini sökmeyi? Kim istiyor lan? En çok ben istiyorum. Ha buraya da yazıyorum karşınızdayım. Diyorum ki yedi kat arşa çıksa o hayvan onu bulup buraya getirip kesmezsem Halil değilim lan. Anladınız mı? Şimdi lagalugoya bırakın tatabayı da dağılın. Bakma lan bana öyle dağıl ha.
Evet, peki.
Dağıl dana yürü lan. Bakma öyle.